Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Yurt dışında ve aynı zamanda Türkiye'de çok sevilen yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'ın İtalyan sevgilisi Diletta Leotta yepyeni fotoğraf paylaştı. Tatil yaparken siyah mayosuyla paylaştığı fotoğraf çok beğenildi. Kısa sürede binlerce like ve yorum aldı. Biz de size bu fotoğrafı sunuyoruz. Umarız beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz.